Tüm güvercin sever abilerime, dostlarıma selamlar olsun diyorum. Öncelikle abi böyle gene Siverek'teyiz. Çok güzel bir kümesteyiz. Ee, adaşım Ali abinin kümesindeyiz. Yanımızda çok değerli büyüklerimizden Kemal Yuvanç abimiz de var. Siverek'teydik. Ee, güzel bir kümese girdi. Dedi bu kuşlar da çok çok hoşumuza gitti. SİVEREĞE özgü oyun kuşlar. Yani tabii gene Güne- Güneydoğu Türkiye'ye ait bir oyun kuşudur. Yalnız Siverek'e özgüdür. Doğru mudur abim?
Doğrudur.
Böyle bunların biraz daha ayak paçaları, ayak tüyleri diyeyim, paçaları diyeyim. Daha iyi anlarsınız. Bizim orijinal e, orijinal oyun kuşlarına, gerçi bunlar da orijinal oyun kuşu diye geçiyor. Yalnız Siverek özgü. Bizim Mardin olsun, Güneydoğu'da tarafında o biraz daha ayak takımları az olan, ayak paçaları az olan kuşlardan farkları nelerdir? Onları anlatacağız, tanıtacağız. Dedik Siverek'e özgü kuşayı da bir tanıtımını yapalım. Abim kümesini gerçekten çok beğendim. Dizaynı olsun böyle güzel bir mahzenin içindeyiz şu an.
Eyvallah kardeş. Allah razı olsun. Hoş gelmişsiniz.
Üst taraf Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim abim.
Sefa getirdiniz kardeş.
Bize böyle biraz anlatır mısın abi bunları? Şimdi bu benekliler
Bu küren biberli diye biz buna kardeş.
künek, kürenk biberli, biz benekli.
Hı hı, küren biberli diye. Bunlar nereden baksan yani Süreyin kaç yıllık kuşlardır bu?
Çok eski kuşağımız hani tarih, tarihi yok hani.
Yani çok eski kuşlarıdır, oyun kuşları. Bunlar zaten oyun kuşları olarak biz besliyoruz bunları. E şimdi ticarete döndürdüler diye ister istemez biz de kıymetini biliyor içeri koyduk, içeride besliyoruz.
Ya işte meraklısına ticaret kastım meraklısına onu iletmektir yani aynen.
Heh, aynen. Heh, aynen öyledir kardeş.
Yoksa insanlar nereden bu ticaret olmasa insanlar bulamaz bunu aynen öyle.
Heh, ticaret aynen öyledir kardeş.
Doğru.
Yani eskiden uçurdular şeydirdiler. E şu anda
Peki bunların oyun durumu nedir? Normal bir e, ayak takımı biraz daha az olan oyun kuşlarından farkı nedir abi?
heh, bunlar zaten hı, aynen öyle. Bunlara zaten biz ona kırma diyoruz.
Kırma.
Bunlar daha paçalı olmuştan onlara kırma dedik biz.
Tamam. Tamam abi.
Kuşlarımızı eskiden mesela uçuran abilerimiz de anlatırdı.
Evet abi.
Nereden baksan 2 saat, 3 saat, 4 saat uçan kuşlarımız hı hı, sesli, şamatalı, kalkışları, inişleri.
Gezerler. Tamam. Ses şamatalı. Seferleri nasıl abi?
Vallahi nereden baksan yani 15, 20, 25 metreye kadar çıkanlar da oluyordu.
Seferlerini çok merak ettim çünkü. Maşallah.
Bol taklalı, hı hı, bol taklalı.
15 ile 25 bol taklalı çıkıyorlar.
E tabi zamanla uçtukça bunu da, yani düşürürdüler ister istemez.
Açılıyor kuş. Seyislerini. Evet.
Hem çekimleri düşerdi ister istemez çünkü uçum kuşudur yani bunlarımız.
Evet. Zamanı.
Ne diyelim yani.
Seferleri nasıl abim? 10 tane 15 tane yapıyor mu? Mesela geçerli dediğimiz 15 tane mesela.
Geçerli 10-15 arası yapar.
10-15 arası yapar.
Aynen öyle kardeş.
Peki abi ben çok çok merak ettiğim bir şey var.
Hı hı.
Şimdi bunun ayak tüyü çoktur ya.
Aynen.
Ayak paçası.
Doğru.
Ee, şimdi bu şekilde mi uçurmak makbuldür yoksa uçuracağın zaman bir kuşu kırpmak mı?
Biz onları kesiyoruz. Hı, kesiyoruz.
Kırpmak daha makbuldür değil mi abi?
Ha, kırpmak tabii ki.
Ben bunu merak etmiştim.
Ha, kırpmak, kırparız onları. Aynen öyle.
Kırparsın zaten aynı şeye dönüyor.
Hı, kuşa engel olmasın diye.
Yo çok çok güzel bir kümesi.
Aynen. Çünkü
Ee, çakmaklar olsun, zil Araplar olsun, zil siyahlar.
aynen.
Ele çok güzel yanda sarı bozlar
Beyazlar var.
Beyazlarımız var, siyahlarımız.
var.
Aynen.
Beyazlara bak. Hele bir beyazları çeksen maşallah yavrulara bak.
Ses yan şey
Siyahın da yavrularını çek. Bereketli olsun abi inşallah.
Eyvallah kardeş.
Valla kümesin de güzel.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Arkanda var, arkanda da var. Arka tarafında.
Bu kümes de zaten arkadaşımızla birlikte dizayn ediyor. Ona göre destek zaten kardeşim.
Neyse. Bak burada o bozlar
Maşallah ben de benim.
Eyvallah.
var, sarı bozlar.
Yanda çok güzel sarı bozlar var abi.
Çizgili bozlar.
Sarı değiller.
Hı hı.
Yanlış olmasam aynen sarı bozlar var.
Aynen öyle. Doğrudur.
Aşağıdaki eee
Onlar da pis mavilerdi.
pis mavi belli.
Hı hı.
Kümesi için tam detaylı çek. Boz yavruların da maşallahı var abi.
Eyvallah.
Biz abi şimdi çok yakında eee, YouTube YouTube sayfamızda Ali Batmaz Canlı Mezat kanalında çok güzel bir mezat yapacağız Allah'ın izniyle.
Doğru.
Senin kümesini de beğendik, gördük, sevdik.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Belki abi bir takım da olsa bize o zaman gelse gene Siverek'e Kemal abiyle bir takım bize eee verebilir misin? Biz ihalede satalım bu kuşları.
İnşallah.
Yani sahiplendirelim çünkü çok beğendim
İnşallah ayarlarız kardeşim. Hı
İnşallah inşallah.
ben bu kuşları.
hı. Aynen. Ayarlarız kardeş sıkıntı yok.
Çok beğendim diye biz bu şekilde de bir takım atarız yani mezatta.
Hı hı. Aynen. Bunlar zaten hem sesli hem şamatalı olurlar.
Maşallah kuşlar. Sesi şamata maşallah.
Ha, çok sert olurlar normalde.
Peki abim Siverek kuşları için başka bir şey demek istiyor musun özellikleri? Kostüm hem kuşlar hem yerde güzel hem havada güzel.
Hem yerde hem havada uçan kuşlar.
Tam kostüm kuşu.
Aynen öyle. Heh, Aynen öyle.
Hem yerde keyfini alırsın kuşun hem de kırparsın havada uçar uçar izlersin keyfini alırsın.
Aynen. Aynen öyle kardeşim. Doğru.
Yani tam böyle güzel kuşlar maşallah Allah başlasın.
Aynen. Allah razı olsun.
Bir de şuna bakalım. Şu güzelim siyah Arap.
Şu arada da şu bir dakika.
Al al insan sen de kendine.
Maşallah zil araba bakar mısın? Parlıyor parlıyor değil mi abi?
Aynen.
Orijinal
Rengi böyle
Aynen.
kuşlar.
orijinal.
Aynen.
Maşallah.
Elinden bile bir bırak. Samatayı bir gör. Maşallah.
Maşallah sesi de çok güzel.
Hı hı.
Peki abi Siverek kuşları hakkında başka bir bilgi varsa vermek ister misin ya da bu kadarını?
Vallahi başkanımız daha iyi biliyor zaten.
Anlatmakla bitmez. Zaten anlatmakla bitmez bu kuşlar.
Aynen anlatmakla bitmez zaten.
Doğrudur.
Başkanımızı da zaten.
Bu da bir meraktır, bir sevdadır.
Başkanım zaten orası
Aynen öyle.
Yıllarca uçurulmuş kuşlardır. Şu anda uçurmuyoruz, ayrı bir olay.
Evet.
Hı hı. Şu anda
Doğru
Uçan da tabii var.
zaten
uçanı da var, uçanı da var
Bunların uçanı da var şu an tabii tabii.
ha,
tabii.
Uçan arkadaşlarımız da var.
uçanımız da var. E, Şu anda binalar aynen.
Bu kümeste uçan yok yani. Hep damızlık burası.
Mesela uçanı.
Binalar yapıldıysa ister istemez uçum kuşunun şeyi biraz azalıyor yani.
Hiç çekimin var mı abi peki bu kuşlar hakkında? Mesela sefere geldiği zaman kamerayla bir çekim yapmış mısın?
Var onun hı.
Var mı abi?
Çekim, o diğer evinde var.
Var değil mi sen telefonda kayıtlı var.
Hı hı, video var. Hı hı.
Ee, çok merak ettim ve buraya. Çok merak ettim o çekimleri. Ben özellikle o çekimleri senden isteyeceğim.
Hı hı.
Eğer müsaaden varsa çekimlerini de paylaşalım.
Tamam. Aha. Paylaş sıkıntı yok. Aha.
SİVEREĞE özgü kuşların çekimleri diye ben paylaşımını yapayım.
Ben Diyarbakır. Tamam.
Maksat millet bilsin şimdi de belki ayak takımları, paçaları biraz çoktur ya.
Aynen. Hı hı.
Bir de bu kuşlar uçmaz.
Hı hı.
İşte o videola biz onlara gösterelim uçuyor mu uçmuyor mu?
Yok yok bu zaten. Aynen öyle.
Yok
Olur.
Var
gerçekten bunlar
Aha.
benim damda parçalı uçurduğum vardı.
değil abi.
Aha ben çekmişim videosunu
He.
Ben de uçuyorum damda.
aynı Onu da gönderirim Hı hı.
İçin var uçuruyorum, taklayı bile dönüyor. İki tane parça atıp uçuruyorum.
Yok.
Olur.
Gerçekten kümes de güzel. Kuşlar da çok kaliteli, üst düzey kuşlar.
Eyvallah.
Bir insan gibi seviyorsun değil mi abi bunları?
Tabii canım ya.
Ya.
O.
Geldiniz ayağınıza sağlık.
Aynen.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Kemal abi. Bizi de misafir ettin.
Her daim beklerim.
Sağ olasın, sağ olasın.
Tabii ki ne zaman yıldız düşerse buyur bekleriz sizi kardeş.
Kapısı kapınızdır.
Allah razı olsun abi.
Size daima açıktır.
Sağ ol baş.
Mehmet, Mehmet Batmaz abiye de selam söyle şimdi.
Bugünlük de bu kadar olsun. Allah razı olsun. Aleyna aleyküm selam.
Yine Batmaz abiye selamlar.
Evet.
Teşekkürler abim. Aleyküm selam.
Onun yeri farklıdır bizde.
Aleyküm selam.
Helal olsun.
Başka bir kümese.
Bu videoluk da böyle olsun. Başka bir kümeste gene Allah'ın izniyle güzel bir video çeker. Bu defa Kemal abi bizi oyun kuşuna götür. Ayak siverek değil de bir, bir tane de bir kümesle oyun kuşu çekelim.
Var bak gittiğimiz küme şimdi oyun kuşu yani yalnız.
He, oyun kuşu çekelim.
Ali kümenin de var şimdi oyun kuşu da var da.
Böyle he.
Hı hı. Diğer, diğer evde
Damda var. Sen çıkar oraya çıkar yani siz bilirsiniz.
fark etmiyor.
He, oyun kuşlarını Ali abinin oyun kuşlarını da siz bir çekelim. Onları da gösterelim. Hem siverek hem oyun kuşu olsun. Abi çok teşekkür ettim.
Bir şey değil kardeş Allah'a emanet olun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Helal.
Maksat da siverek kuşlarını da
Allah'a emanet hoş geldin.
Ha iyi ettin.
tanıtalım. Dünya tanısın ya.
Başım üstüne kardeş aynen.
Yani tanısın tabii Türkiye'ye aittir.
Görsünler herkes görsün. Aynen.
Gidelim diğer kümesi de çekelim. Oyun kuşlarını da çekelim.
Eh, burayı alalım daha bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hemen Ali abinin kümesini bir daha çekelim. Onu gene paylaşırız. Hepiniz Rabbime emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle Allah'ım.
Evet.